Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine R T kasıyoruz. Hmm, evet, R T'yi on rütbe yapacağım. Şuradan görevleri girelim bakalım. Hasar ver görevi varmış. Çift oyuncular arkadaşlar. Hem çünkü çift hesaplaşmada üç kere kazanma görevi varmış. Hemencik girdik. Aa, ikimiz de R T'yiz. R T diye mi okunuyor? R T diye okunuyor galiba bu. R T diyorum. Diyeyim artık o zaman. R T, iki tane R T şu an. Ortaya gideceğim. Ortada Lola ve Janet var. Şimdi şimdi direkt direkt şimdi hiçbirini bizim bek beklediği veya beklemediği bir oynayış yapacağım. Koşuyoruz. Oy pusucular. Bak var ya bak, Janet sayesinde gördüm. Ya Nita. Şu Nita var ya. Çok şey var ya, çok gıcık bir karakter. Ya mal mısın Arte Arte Arte. <gasps> Nita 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 Nita. Oh. Oh, vuramıyorum. Peaches, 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 Peaches. Peaches diyorum arkadaşlar. Hem Mario'nun şarkısı Peaches, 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 Peaches. Ya! Neyse olsun, savaş kazandık sayılıyor. Tabii ki de like atmayacağım, Allah Allah. Adam sadece ölmüş. Çıkış diyelim. Süper Ender geldi. Bir efsanevi yazsa da bir karakter çıkarsak. Abi bir karakter çıksa ve jeton geldi. On elmasımız da geldi. Dur bir dakika, ben R T'ye Rozet bakacağım. R T'nin normalde rozeti R T'nin, dur bir dakika, R T'nin kendi rozeti nasıl? Böyleymiş. O zaman o ilkteki o dokuz elmasını almaya gerek yok yani. Ne hemen de paramızı emojiye mi harcayacağız yani? Bu mu? Oo yalnız bu abi bu çok iyiymiş bak. Bak arka bakın. Piksel piksel bakın. Piksel. Ya oğlum ya bu çok iyi ya. Ama işte. Peaches, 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 peaches. Hmm, fazla peaches dedim galiba. Neyse. Tam da sıkacaktım, oynamaya başlamadı ya. Bana hep öyle olur. Aha Janet kırdı benimkisini. Teşekkürler. Ah be tutturamadım dur. Peaches, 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 peaches. Ben peaches diyerek daha iyi oynuyorum. Ya. Abi Grey. <laughs> Niye beşinci olduk? Ben en iyisi şu çift hesaplaşmadaki şu görevi yapmayayım ya. Şimdi uzaktan uzaktaki köprü oynayacağım. Arkadaşlar yalnız R T burada yani çok iyi. <gasps> Burası mıydı? Neyse olsun. Oynarız. Yine oynarız. Yine oynarız. Ay, R T diyorum ya, R T. Yorumları e, kapalıymış. Yani baktım videoya. O yüzden de ben şu Meg'i bir alayım, tamam. Bitti iş. İşleri bitti. Şimdi Hank bir önden bir gitsin. Hank bir önden bir gitsin. Sen bir önden bir git hacı. Tamam bitti. Ben oraya ultimi bir koyabilsem var ya. Çok iyi oyun olacak, dur. Peaches, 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 peaches.
Ya oğlum. Yanlış yere koydum. Ulti ya oğlum dedim. Yanlışlıkla dedim arkadaşlar. Size demiyorum he. Koş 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 ya bir varmış. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur dur dur.
Karakola geleceksiniz bizimle.
Arkadaşlar daha demin kesmek zorunda kaldım. Birkaç yeri ya öyle Arte'yi bu yüzden seviyorum. Koş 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 koş. Koy şuraya. Bom bom zbom. Evet. Ve on rütbe oluyor. O zaman görüşürüz ve bay bay.